Dünyadaki canlı türleri geçmiş zamanlarda defalarca kendi kendilerini ve diğer canlıları yok etmişlerdir. Tüm canlı türleri benzer davranarak içinde bulundukları doğanın taşıma kapasitesi sınırlarını aşacak oranlarda çoğalırlar ve kaynaklar tükenince toptan yok olurlar, yok olurlar. İşte bu yok oluşu bir kez daha yaşamamak için dikkat etmemiz gerekenlere yönelik bir manifestodur şimdi anlatacaklarımız.
Denizler ısındıkça içindeki oksijen de havaya kaçar. Denizdeki oksijen miktarı azalır. Küresel ısınma denizlerin de hızla ısınmasına neden olur. Denizdeki oksijen azaldıkça deniz diplerindeki oksijensiz ortamda kükürt bakterileri hızla çoğalır ve ürettikleri hidrojen sülfür gazlarıyla hem havayı hem de denizleri zehirler, orada yaşayan birçok canlı türünün ölümüne sebep olur. Küresel ısınmaya bir çentik de sen atma. Acilen fosil yakıt tüketiminden vazgeçip alternatif sürdürülebilir enerji kaynaklarına geçmek için elinden geleni yap.
Karbon adaleti konusunda bilinçlenmek ve yaşamımızı buna göre düzenlemek için çok fazla vaktimiz yok. IPCC 1990 yılındaki raporuna göre karbondioksit tek başına sera etkisinin yarısından sorumludur tespitini bulmuştur. Unutma! Havada sadece milyonda 280 oranında bulunan karbondioksit gazı son 200 senede az bir miktarda arttı ve milyonda 390 oldu. Tüm bu değişiklikler hava sıcaklığının 0,8 derece artmasına ve birçok doğal afetin yaşanmasına yetti.
1997 yılında Kyoto'da toplanan 160 ülke temsilcisi bir protokol üzerinde anlaşarak havaya salınan karbondioksit oranını düşürmek için 2005 yılında yürürlüğe girecek bir takım kararlar almaya çalışsa da Amerika Birleşik Devletleri bugüne kadar bu protokole taraf olmayı reddetti. 2005 yılında protokol yürürlüğe girdi. Ancak toplam karbondioksit salınımının 1/4'ünü tek başına yapan Amerika Birleşik Devletleri protokolü imzalamadı.
2005 yılında yaşanan en az 1836 kişinin öldüğü Katrina kasırgasından bir ay önce iklim bilimciler, ısınan okyanuslar kasırgaları daha da güçlü kılıyor açıklaması yapmışlardı.
Dem Bericht der IPCC zufolge erwarten wir bis zum Jahr 2100 einen Temperaturanstieg von 2 Grad. Infolgedessen wird auch der Meeresspiegel um 50 cm steigen.
Im August 2020 verzeichnete Kalifornien seine bisherige Rekordtemperatur von 54,4 Grad.
Je mehr Menschen etwas gegen den Klimawandel unternehmen, desto wahrscheinlicher ist es, dass unmögliche Ziele möglich werden.
Wir müssen mit unseren Ressourcen bewusster umgehen, denn wir tragen die Verantwortung für alle zukünftigen Generationen.
Nachhaltigkeit ist möglich. Übernimm auch du Verantwortung.
According to the 2007 IPCC report, the probability of global warming from natural climatic events is only 5%. That means human impact is 95%.
Only 6% of the landmass of the world are tropical rainforests. Half of the known species live in tropical rainforests, but tropical rainforests are endangered.
16% of the Amazon rainforest, which is 10 times larger than Turkey, has already been destroyed. Countries with borders in this region see these forests as wood deposits.
Reduce greenhouse gas emissions while going to school, work, vacation and shopping, and question your lifestyle and habits.
Grow your own food or support natural agriculture. Compost produce soil. Remember, if the amount of organic matter in the soil falls below 3% of its weight, we cannot produce qualified food in that soil.
Bilinçli ve harekete geçen insan sayısı arttıkça olmazları oldururuz. Gözlerini kapa. Gözlerini kapa. Düşün, düşün, düşün. Geleceğe gülümseyerek bakan, kaynak sıkıntısı olmayan
Bir dünya düşün.
bir dünya düşün, ruhu olan, bir dünya düşün, nefes alan, nefes alan, bir dünya düşte, gökyüzü pamuk, bir dünya düşte, senin olan, bir dünya düşün, gözleri olan, bir dünya düşün, kalbi olan, bir dünya düşte, çilek kokan, bir dünya düşün, bizim olan, bir dünya düşün, ruhu olan, bir dünya düşün, nefes alan, bir dünya düşte, gökyüzü pamuk, bir dünya düşte, senin olan, bir dünya düşün.
Gözleri olan bir dünya düşün. Kalbi olan bir dünya düşte, çilek kokan bir dünya düşün. Bizim olan bir dünya düşün, dünya düşün.